Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni görüntülerle karşınızdayım. Yakışıklı oyuncumuz Mert Ramazan Demir ve güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan bomba gibi paylaşımlar geldi. Birlikteliklerine devam eden Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir samimi görüntüleriyle hayranlarını tam bir göz okşadı. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüleri görmek istiyorsanız her gün bizleri izlemeyi unutmayınız. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.